Merhabalar, Ozg'c Tarot kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Umarım iyisinizdir. Ee, bu aralar birazcık artık son gerilmeleri yaşadık. Çok şükür ki Venüs Retrosu bitti, sonlandı. Bakalım onun etkileri biraz daha devam edebilir. Çünkü bir Merkür Retromuzun bitmesini de bekliyoruz. İnşallah ona da az kaldı. Ee, yedi Şubat itibariyle birazcık daha artık rahatlayacağımızı söyleyebiliriz. Aşk anlamında inşallah diyorum. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz e, ya da bilmiyorsanız da buradan söyleyeyim. bir Şubat'ta bir e, yeni ay var ve bu yeni ayla alakalı bir video çekmek istiyorum ben. Bugünden itibaren çekmek istiyorum. Zaten etkilerini yavaş yavaş e, fark etti çoğu kişi. E, fark etmeye başladı. Bununla alakalı bir video çekmek istiyorum. Bakalım e, yeni ayla birlikte aklınızdaki kişide nasıl enerjiler açığa çıkacak? Neler olacak? Böyle bir videoyu epeydir çekmiyorduk. Zaten epeydir video çekemiyoruz <laughs> doğrusunu söylemek gerekirse. İnstagram hesabıma da yönlendim birazcık biliyorsunuz bu arada. Bilmeyenlere de burada söylemek istiyorum. İnstagram hesabım Ozg'c Tarot. Ee, burada arkadaşlar küçük çekilişler yapıyorum. Ya bu çekilişler mesela şöyle söyleyeyim, özel günlerde olacak özellikle. Ee, ücretsiz bakım. E, belli bir m, takipçi sayısına gelmek istiyorum burada ve geldiğim takdirde ki şu an başladım. E, soru cevap yapmak istiyorum. Belki tek soru olabilir. Tarotla alakalı da belki hepinize böyle ufak ufak e, şanslar, ufak ufak ona güzel e, sürprizler yapın hesabı bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden Ozg'c Tarot Instagram hesabıma da hepinizi bekliyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye şöyle bir odaklanın. Bakalım bilinçaltında bu bir Şubat yeni ayıyla birlikte hangi enerjiler açığa çıkacak? Öncelikle bir e, ona bakmak istiyorum. Eli kolu bağlı. Evet, e, bu bir Şubat'ta birazcık kendisini, bu aklınızdaki hanımefendi ya da beyefendi birazcık kendisini geri e, çekebilir. Şöyle geri çekebilir. Yani zihinsel olarak bir şeyleri yapmakta, bir şeyleri halletmekte zorlandığını hissedebilir ve eli kolu bağlı olduğunu düşünebilir. Ve şöyle de bir şey olabilir. Bazılarının hayatında başka hikayeler de olabilir. E, bu sebepten ötürü de elim kolum bağlı, şu durumda hayatımda başkası var şeklinde de bir e, süreçte olabilir bu. Sizinle alakalı yine güzel duygular içerisinde aslında yine sizin ona iyi geldiğinizi. Bu arada bakın herkese birebir uymak zorunda değil. Belli enerjileri senaryo senaryo söylüyorum böyle hissettiğim. Çünkü binlerce kişiye burada bakıyoruz. Özel danışmanlık gibi çıkmaz tabii ki de. Ee, burada şunu söyleyeceğim.
Sizi düşündüğü zaman hala bir kişisel mutluluk, hala böyle bir bolluk, bereket. Yani siz onun ruhuna iyi geliyorsunuz. Ee, yine aslında hani elim kolum bağlı ama yine o tarz durumlar içindeyim diyecek. Ve arkadaşlar ikinci çakra çıktı. Burada e, kişinin birazcık ikinci çakrasında problemleri olabilir. Ee, bu karnımızdaki çakra, yani bu çakrayla şunu söyleyebilirim size. Kişi şöyle bir e, olay içine girebilir. Bütün stresimizi, bütün sıkıntımızı topluyoruz, tamam mı? Biz bu karın bölgemizde vesaire ve burada bu sıkıntılar, bunlar, bütün her şey, bütün duygular karışıyor. Kişi de belki de diyor yani elim kolum bağlı şöyle böyle vesaire falan. Bu duygular, bunlar birbirine karışıyor ve çakrasında bu problemler açığa çıktığı için, çakrasının çalışmasında bir dengesizlik daha doğrusu açığa çıktığı için depresyona meyil görülebilir. Birazcık daha enerjisini ee, negatiflik gibi böyle hissedebilirsiniz. Koşulsuz sevgiyi reddeder. Bu tarz durumlar söz konusu olur ama inşallah e, andan itibaren e, bunun hemen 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 toparlanmasına niyet ediyoruz ve inşallah bir kısmının da e, bu sıkıntısının belki de bu yeni ayla birlikte ya tetikleneceğini arkadaşlar, genelde iyiye doğru gideceğini düşünürüm ben ama belki de bir kısmında tetiklenebilir. Bunu da söyleyeyim. Evet, demek ki birazcık daha iyi yönde tetiklenecek çoğunun enerjisi. Çünkü bana burada eylem kartını verdim. Şu eylem kartını da şuraya bir koymak istiyorum. Şöyle kameranın da e, görebileceği bir yerde olsun. Bu eylem kartını buraya koydum ki size inşallah e, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiden güzel bir eylem gerçekleşsin. Hadi bakalım. Düşüncelerinde ve duygularında neler açığa çıkacak aklınızdaki kişide, onlara bakacağız. Şimdi düşüncelerinde neler açığa çıkacak? Bakın bir pişmanlık var, bir sıkıntı var, bir stres var, bir üzüntü var, bir keder var, daha çok pişmanlık var. Demek ki aklınızdaki kişide birazcık pişmanlıklar da e, açığa çıkacak. İki, diyor ki ben senin kadar dürüst davranamam, ben senin kadar emek veremem, ben senin kadar sadık olamam. Kişide birazcık arkadaşlar duygular, düşünceler birbirine girmiş gibi hissediyorum. Belki bu e, yeni ay enerjisiyle birlikte birazcık daha tetiklenen durumlar olabilir. Evet, bir ikilemde. Kişi karakteri ve siz arasında bir ikilemde olabilir. Kişi ailesiyle sizin aranızda bir ikilemde olabilir. Kişi bir başkasıyla e, ve sizin e, aranızda kalmış olabilir. Kişide böyle bir ikilem var. İki Karpuzu bir koltuğa sığdırmaya çalışıyor. Bu dediğim gibi bu kişi de olur, karakter de olur. E, işiyle sizin aranızda kalır vesaire vesaire, her neyse bu durum. Siz kendi hikayenize göre lütfen e, alın, e, uyarlayın ve e, size uyanları kabul edin. Ve kişi dediğim gibi müthiş bir ikilemde arkadaşlar. Birçoğu e, kendisinde vazgeçemediği, kendi karakterinde vazgeçemediği bir şeyler var. E, bir ikilem var. Kendi karakteri olur dediğim gibi, kendi ailesi olur dediğim gibi. Bir şekilde bunlarla sizin aranızda kalmış. E, ya da dediğim gibi bir başkasıyla sizin aranızda kalmış. Bol bol bana kalırsa bunların ayrımını düşüneceği. Belki de bu Merkür Retrosu'nun devamında dedik ya yedi Şubat'a kadar bir şeyler e, ters gidebilir diye. Belki de bu aralar birazcık daha birazcık daha zihnini kurcaladığı, zihnini e, dinlediği süreçlerden geçecek olabilir. Peki kalbinde neler olacak? E, kalbinde neler açığa çıkacak? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin e, bir Şubat yeni ayı ile birlikte kalbinde neler açığa çıkacak sizinle ilgili? Evet, birazcık şöyle tutkusunun arttığı, aslında tutkusunun da arttığı ve şunu da söylemek istiyorum, bir dengesizliğin de olduğu bir süreç bu. Hiç kimse korkmasın, paniğe kapılmasın. Ya sonuçta her şey geçiyor. Bu da bir süreç. Bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Ee, bir dengesizlik var kişide, kalbinde de. Bir böyle sizinle koşa koşa e, bir şeyler yaşamak, koşa koşa size gelmek, sizinle her şeyi aşabileceğini düşünürken bir taraftan da böyle kendisini çektiği, işte karamsarlığa kapıldığı, uzaklaştığı bir hmm, durum içerisine girebilir. İki gün arar, üçüncü gün uzaklaşır gibi. Evet, bakalım başka kalbinde neler var ama ne olursa olsun sizden kopamadığı, sizin enerjinizden vazgeçemediği ve sizin enerjinizle beslendiği bir süreçte olacağını söylüyor. Ya da belki de tekrardan bir hoşlantı olacak. Belki de tekrardan bütün bu süreçte zihni ne kadar kurcalansa, ne kadar çok zihnini kendisi de kurcalasa da kalbi belki de daha çok ön planda olacak sizinle alakalı. Peki başka neler söylüyor? Ama çok karamsar. Arkadaşlar bunu söylemek istiyorum. İnanılmaz karamsar aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi. Ee, sizinle alakalı evet bir şeyler var ama böyle bir kafasına yatmayan bir şey var. Yani bir hislerine olumsuzluk yüklediği bir şey var arkadaşlar. Belki de e, bu kalp niyet kısmında belki de sizinle bir şeyleri yaşamaktan korkuyor olabilir. Belki de daha önce edindiğiniz bir tecrübeyle belki aranızda kötü bir tecrübe oldu. Belki de kötü bir şeyler, yani yine aynı şeyler mi yaşanacak acaba gibi e, niyetlere, hislere de kapılabilir dedi. Bakalım başka neler söyleyecek.
<sighs> Bu arada e, özel danışmanlık isterseniz de e, tüm hızımızla, tüm e, güzelliğimize devam ediyoruz inşallah. Asistanımla irtibata geçebilirsiniz. Ozg'c Tarot e, Instagram hesabından ya da Ozg'c Tarot Gmail hesabından. Çok fazla yoğunluk var arkadaşlar. E, buradan da bunun için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel... E, Ah, konuşamadım. E, bu yoğunluk için teşekkür ediyorum. Evet, yoruluyorum e, ama sizler için değer. E, gerçekten e, inşallah Rabbim güç verdiği sürece birbirimize destek olacağız bu şekilde. Çünkü ben de size çok şey katıyorum ama siz de bana çok şey katıyorsunuz. Ben de her hikayeyle aslında kendimi daha da yukarıya taşıyorum. Buna inanıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Başka ne söyleyeceksin? Kalp kısmı ile alakalı başka neler söyleyecek? Oo, arkadaşlar bakın, demek ki bu derin mevzular, tamam enerji var ama inanılmaz dengesiz ya. İnanılmaz dengesiz. Yani neden dengesiz bilemem ama bir soğukluk var. Bir sıcaklık var bakın. Bu kadar dengesizlik ve enerjiler bu kadar net çıkar. Bakar mısın? Bir zihin sokuyor araya. Zihin sokuyor. Ee, bir e, gerçekten kalp sokuyor. Yani aklı ve zihni arasında biraz gitgeller yaşayacak. Yapacak hiçbir şey yok. Peki şunu soralım. Bir sürü kartım uçtu yalnız şu anda. Ee, şunu soracağım. bir Şubat yeni ayıyla birlikte eylemlerinde ne gibi değişiklikler ya da ne gibi gelişmeler ya da ne tür e, eylemler açığa çıkacak? Biraz bunlara bakmak istiyorum. Ee, burada biliyorsunuz ki eylem kartını vermişti zaten. Ve ben buradaki eylem kartı ne zaman aslında bilinçaltı kartlarında çıksa e, özel danışanlarımla da bunu hep konuşuruz. Hep bir eylem gerçekleşir. Ama tabii ki bu bütüne yapılan bir açılım olduğu için gene de çoğunuzun bir eylem alacağını e, düşünüyorum inşallah. Bakalım e, eylem kısmı için bize neler söyleyecek? Evet, korkularım var. Ne yöne gideceğimi bilemiyorum. Bir karar vermem gerekiyor. Bizimle alakalı, bizimle ilgili bir karar vermem gerekiyor. Ama ben ne yönü seçeceğimi bilemiyorum diyor. Yani farkındaysanız baştan aşağı karışık, baştan aşağı karmaşık, baştan aşağı fiyasko diyeceğim artık yani. Bu kadar, bu kadar iki arada bir derede kalmasının nedenleri ne? İnşallah onlardan da biraz bahseder bize.
Evet e, arkadaşlar birazcık öfke var. Kendisinde öfke var ama sizinle arasında geçen e, ilişkide de biraz öfke var. E, birazcık kötü sözler söylenebilir. O yüzden kendinizi böyle bir e, şimdiden böyle bir hazırlayın. E, öfke var. Bakın farkında mısınız? Öfke var. Ya gerçekten bence yedi Şubat'a kadar sınandığımız bir süreçteyiz. O yüzden gerçekten e, bu öfkeli yaklaşımlara, e, bu öfkeli davranışlara biraz e, sessiz kalmak gerekiyor. Bu konuda sizleri inanın uyarıyorum burada kesinlikle, tamam mı? Her ne kadar yeni aylar, yeni başlangıçlar, yeni güzellikler olsa da bu yeni ay sanırım birazcık çetrefilli geçecek hepimiz için. Bakın evet, kalbi ve mantığı arasında böyle bir karmaşalar yaşıyor. Ve bununla alakalı da belki sizin için belki de bunu çabalayacak. Çünkü eylem kısmındayız ya. Bir şekilde eyleme dökecek arkadaşlar. Sizin için savaşacak bu kişi. Bunu da söyleyeyim. Öfke var, o var, bu var, şu var, kafa karışıklığı var ama e, günün sonunda sizin için savaşacak. E, tabii ki hali vakti olursa. Burada hmm, aslında size ilk adımı atan o. Ya da şöyle söyleyeyim. Aslında bu ilişkinin olmasını inanın çok istemiş. En başta o istemiş diyeyim. E, fakat e, basireti bağlı gibi çıkmış arkadaşlar. Bu kişi dediğim gibi düşünecek, düşünecek, düşünecek ve eylemine de e, ister istemez bu e, dengesiz davranışları arkadaşlar yansıyabilir. E, biraz gerçekten enerji ilk defa belki de bu kadar karışık çıktı. Yani bakın enerjiler tamamen tamamen karışık çıktı yani. Herkesin aklı fikri çok karışık arkadaşlar. Bir tane kart attı. Vallahi bunu atmasaydı gebertirdim onu. <laughs> Şöyle yapayım. Vallahi bunu atmasaydı onu gerçekten gebertirdim. Hiç kimse kusura bakmasın. Bunu attı. Biraz benim içim rahatlattı. Ben de sizin içinizi rahatlatacağım. Burada sevgi kartı çıktı arkadaşlar. Size bütün bunların, çünkü sizin bir suçunuz yok aslında. Tamam mı? Suçu olanlara bir şey diyemeyeceğim. Ama aslında sizin suçunuz yok. Bunun farkına varabilir ve size daha böyle bütün bu öfkesini önce bir belki dediğim gibi kendisine öfkesini kusar. Belki size bir kötü laflar söyler. Çünkü sinirli ve stresli arkadaşlar. Böyle bir enerjisi açığa çıkabilir. Hani sanki ben böyle etraftan ona bir baskı uygulanıyormuş gibi hissediyorum. Hatırlayın çünkü en başta elim kolum bağlı kartını vermişti. Etraftan bir baskı hissediyorum aklınızdaki kişide. O yüzden birazcık anlayışlı davranacağız bu konuda. Bunu söyleyeyim sizlere. Diyor ki ben sana e, Ya seni, seni seviyorum ve ben senin yanındayım aslında. Tamam mı? Bakalım başka neler söyleyecek. Birazcık daha korumacı tavırları artabilir aslında. Tüm bunların yanı sıra. İşte şu dengesizliğini inşallah çözer bir an önce. Bu arada e, size de gayet yani belki de duruşunuzu destekleyecek. Hani diyorum ya biraz sabır, biraz sabır. Duruşunuzu destekleyecek konuma gelecek belki de enerjinizle birlikte. Kendisini de böyle bir bir yerlerde maddi manevi sizin için bir şeyleri çabalarken de hayal ediyor zaten. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, bir arada olmak isteyecek. Ben bunu da çok beğendim. Valla bu kartı da koymak istiyorum. Şimdi şöyle yapayım. Koyabilecek miyim bilmiyorum ama düşmesin. Heh. Hı. Tamam. Ee, bu kartı koydum buraya. Diyor ki ben seninle bir birliktelik istiyorum. Bir birlikteliğe e, adım atmak istiyorum. Seninle gerçekten e, ya birlikte bir şeylere başlayabilir. Tekrardan söyleyebilir. Ya da belki de bir beraberliğiniz var ama bunu belki daha üst seviyeye çıkarmak için bir şeyler konuşabilir sizinle. Uyum sağlayabilir. En önemlisi bu. Bu kadar karmaşıklık, bu kadar kafa karışıklığı, bu kadar baskı, bu kadar düşünce, e, mantık, aşk her şey birbirine girmişken sizinle uyum sağlamayı tercih edebilir. Aslında bunları söylüyorum. Bakalım başka neler söyleyecek. Genel olarak e, bize birazcık daha bir şeylerden bahsetsin istiyorum ben. Evet arkadaşlar, dengede kalmaya çalışacak. Ne olursa olsun e, sevgisini, olanları, ilişkinizi vesaire her şeyi bir şekilde bir dengede tutmaya çalışacağını söylüyor bu yeni aile birlikte ve gerçekten bakın, evet sonradan açıldı bizimki. Ee, sizi mutlu etmek istiyor ee, ve gerçekten tüm bu olumsuz yaşanan her şeye rağmen ben artık bir şeyleri e, bir üst seviyeye çıkarmak istiyorum. Belki size bir teklifle gelebilir arkadaşlar. Vallahi bunu da koyayım bence. Ben hatta bütün çıkan güzel kartları böyle koyayım. Enerjimiz hep böyle olsun. Bunlara bakın ve odaklanın. Ee, sizi mutlu etmek isteyecek arkadaşlar. Sizinle gerçekten e, belki bir evlilik düşünecek, belki ciddi bir ilişki düşünecek, belki bu karmaşaları birlikte aşmak isteyecek derken evet, günün sonunda bana en sonunda şöyle de güzel bir kart verdi. Belki aranızda yaşanan bu bütün sıkıntıları siz de biliyorsunuz. Belki o da biliyor, belki zihinsel, belki gerçekten çok yaşadığınız sıkıntılar bu kişiyle. E, ailesiyle belki dediğim gibi, belki bu kişi size yaşattı. Her neyse bu sıkıntı, diyor ki evet biz bunları yaşadık, biz bunların farkındayız. Bunları silemeyiz, bunları yok edemeyiz. Fakat e, bunlarla birlikte, bunların hepsinin bilincine vararak seninle birlikte her şeyden uzaklaşabiliriz. Bazılarınız belki şehir, bazılarınız belki ülke değiştirmek isteyecek sizinle birlikte.
Diyecek ki gel benimle. Ya da diyecek ki biz artık bir e, yola girelim, e, kimse olmasın etrafımızda gibi bir e, düşüncede olabilir dedi. Bu yeni ayla birlikte böyle bir e, isteği, düşüncesi, eylemi de olabilir dedi. Evet arkadaşlar, benden bu kadar bu akşamlık. Bence e, şöyle bir açılım oldu. Evet, kafası karışık ama en azından ne istediğini birazcık net anladık gibi bence. Ne olursa olsun anladık. Kafası karışık ama ne olursa olsun e, baskılardan kaynaklandığını düşünüyorum. E, beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Yorumları bırakabilirsiniz. Hepinize dönmeye çalışıyorum. İlk defa kanalıma gelenler olduysa abone olabilirler. Bundan sonraki videoları da hemen öğrenmek isterlerse böyle aşağıda bir zil var. Onu tıklıyorsunuz. Hop diye bildirimlerim sizlerin karşısına çıkıyor. Ben her video paylaştığımda. Dediğim gibi lütfen Instagram hesabıma gelin. Orada da e, günlük güzel şeyler yapacağız inşallah. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın. Aşkla kalın.